Değerli Motoworld takipçileri, İcra Direktörü Kadir Bey bizlerle birlikte. İlk olarak Yuasa ve İnci GS Akü'nün iştirakinden bahsedebilir misiniz bizlere?
Tabii ki memnuniyetle. Öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
İnci GS Yuasa şirketimiz 40 yıllık bir maziye sahip. 1984 yılında kurulmuş bir şirket. 2015 yılına kadar farklı ortaklıklarla ürünlerini üretip akü sevenlerin, akü kullanıcılarının hizmetine sundu. 2015 yılında Japonlarla yapılan ortaklık sonrasında motosiklet aküleri kısmında da ürün tedarik etmeye Türkiye pazarında başladık. Yuasa, GS Yuasa, Yuasa markasının ana üreticisi ve dünyada orijinal ekipmanların, bilinen motosiklet markalarının hemen hemen %95'inin ana ürün tedarikçisi. Fabrikalardan motosikletler çıkarken Yuasa marka akülerle çıkıyorlar. Türkiye'de de biz Yuasa marka aküleri hemen hemen pazarın %95'inin üzerinde görebiliyoruz. Bundan da gururluyuz.
Evet, ciddi bir fark var diyorsunuz. Peki biraz akülerden bahsedelim. Burada Motobike fuarına özel öne çıkan veya en çok merak edilen bir ürün var mıdır acaba? Veya sizin ön planda tutmaya çalıştığınız bir ürün?
Çok teşekkürler. Burada sergilediğimiz tüm ürünlerimiz farklı motosiklet kullanıcılarının, farklı segmentteki motosiklet kullanıcılarının ihtiyaçlarını karşılamak üzere dizayn edilmiş durumda. Çok yüksek seviyede elektriksel donanımı olan, çok zorlu koşullarda çalışan motosikletlerden tutun da işte çok sıradan kullanımda, günlük kullanımda olan ucuz segment motosikletlere kadar her alanda hizmet verecek akülere burada müşterilerimizin hizmetine sunuyoruz. Bakım gerektirmeyen, sadece tak ve uzun yıllar boyunca kullan dediğimiz tarzda çok sayıda ürünümüz var ve bunu da burada motosiklet severlerle buluşturuyoruz.
Evet, çok güzel. Kadir Bey, son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Çok teşekkürler. Türkiye'de motosiklet pazarı çok hızlı büyüyor. Motosiklet sevenler, sevdalılarının ne kadar çok sayıda olduğunu hepimiz biliyoruz. Bugün 5 milyondan fazla Türkiye'de motosiklet var. Bu fuar motosiklet tutkunları için bir buluşma noktası. Türkiye'nin ve İstanbul'un değişik yerlerinden gelen motosiklet tutkunları buraya geliyorlar. Biz de kendilerini 5. holdeki standımızda misafir etmekten memnuniyet duyacağız.
İnci GS Akü 5. salonda motorseverlerin ziyaretini bekliyor.